Anne, bana inanıyorsun değil mi?
Bu sana güvenip güvenmemekle ilgili değil. Bunca şey olmasına rağmen bana hiçbir şey anlatmadın.
Sana anlatmaya çalıştım anne ama...
Yeter Şona, boş ver bunu. Sadece bir daha böyle bir şey yapma, tamam mı? Asla.
Eğer o daha çocukken ona bunları öğretseydin bugün bunları görmezdik işte. Bak kızım. Büyük zorluklarla ikinci bir şansın oldu. Artık başka hata yapmayacaksın. Anladın mı? Düğüne sadece bir gün kaldı. Ve yirmi dört saat çok uzun bir zaman. Bozmak için yeterlidir. Yüzüme bak da dinle. Bu defa bir sorun çıkarsa seni çok fena yaparım.
Merak etme babaanne. Verdiğim sözü tutacağım.
Göreceğiz. Gelin hadi, yemek soğuyor.
Hayır.
Neden?
Ben oruç tutacağım. Düğüne kadar oruçluyum. Ve su da içmeyeceğim. Her şeyin yolunda gitmesi için sabah akşam dua edeceğim. Siz yiyin.
Düğün dört gün sonra değil, öteki gün.
Lakşya. Lakşya mı arıyor Ragini? Merhaba Lakşya.
Beni arayacağını biliyordum.
Tabii ki. Çünkü sana inanıyorum.
Çok teşekkür ederim. Biliyor musun? Bunu duyduktan sonra çok rahatladım. Senin güvenmen benim için çok önemli. Çok teşekkür ederim.
Eğer düğünden sonra bir sorun olursa söz ver bana. Benden saklamayacaksın. Ne olursa olsun.
Söz veriyorum. Senden hiçbir şey saklamayacağım.
Swara, seni seviyorum.
Biliyorum. Ama Lakshya, senden başka bir şey duymak istiyorum. Bu benim için sevdiğini söylemenden daha önemli.
Peki, neymiş o?
Söylesene. Bana güveniyor musun?
Ha, evet Swara, tabii ki. Demin dedim ya.
Öyle değil. Önce elini kalbine koy, hisset, sonra söyle.
Kendin yap.
Hı? Lakshya, sen...
Bir şey hissettin mi? Bu dünyada sana güvenmemi engelleyecek olan hiçbir şey yok Swara.
Teşekkür ederim Lakshya.
Seni seviyorum.
Onu biliyorum. Sonuçta başka seçeneğin yok. Şimdi kimse görmeden git bakalım burada.
Ragini. Çok mutluyum Ragini. Her şey yolunda gidiyor. Laksh hala bana çok güveniyor. Görürsün. Onun güvenini hiç sarsmayacağım. Sen de bana inanıyor musun? Teşekkür ederim.